Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Türk Telekom hattınızda taahhütünüzü bozdurduğunuz zaman ne kadar ceza ödeyeceğinizi öğrenmeniz için atmanız gereken SMS'ten bahsedeceğim. Daha önce de ben de aynı SMS'i atmıştım. Bu konuda birçok soru geldiği için sizlere video çekmeye ihtiyacı hissettim. Öncelikle mesajlar kısmına girerek taahhüt yazıyoruz. Şu an benim ekranda en üstte yazıldığı şekilde bu mesajı 5555'e gönderiyorsunuz. Ben bunu 20 Temmuz 2020 tarihinde göndermişim. O tarihteki cayma bedelimi görebiliyorsunuz. Net bir şekilde size söylüyor ki tarihiniz, bitiş, başlangıç, taahhütünüzü bu tarihte bozarsanız ne kadar ceza ödeyeceğinizi açık bir şekilde söylüyor. Sonrasında 1 Eylül 2020 tarihinde tekrar aynı SMS atmışım. Bu sefer görüyorsunuz fiyat değişmiş. Yani bu mesajı attığınız gün itibariyle taahhütünüzü bozarsanız ödeyeceğiniz ücreti görebiliyorsunuz. Bu şekilde siz de Türk Telekom hattınızda taahhütünüzü bozduğunuz zaman ya da operatörünüzü değiştirmek istediğinizde ya da tarifenizi başka bir tarife geçirmek istediğinizde ne kadar ceza ödeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.